Ayşe ve Hasan iki kardeşlerdi. Günlerden bir gün ormana, evlerinin yakınına dolaşmaya çıktılar. İkisi birlikte sessiz, sakin, huzurlu bir ortamda dolaşırlarken birden bir ses duydular. Garipti, korkunçtu. <laughs> Ben korona, sizi hasta etmeye geldim, dedi. Ayşe hemen gülümsedi. <laughs> Sen bizi hasta edemezsin ki. Böyle bir şey nasıl mümkün olur? Biz evden çıktığımız zaman zorunlu olursak eğer maskemizi takıyoruz. Eldivenlerimizi de giyiyoruz. Öyle insanların çok fazla dokunduğu yerlere de dokunmuyoruz üstelik. Ya, olsun. Nasıl olsa maskenizi çıkarıyorsunuz. İnsanlar her yere dokunuyorlar. İnsanlar çok garip. Çok garip, hiç kurallara uymuyorlar. <laughs> Dedi. Ali, sen öyle zannet. Biz evimize gelir gelmez ellerimizi çok güzel sabunla yıkıyoruz. Senin haberin var mı? Mikropların hepsini hemen ellerimizden atıyoruz. Üstelik sağlıklı beslenip etimizi yiyoruz. Balığımızı da yiyoruz. Ha, bu arada süt ürünlerinden yapılan peyniri, yoğurdu, sağlıklı olan süt ve süt ürünlerini tüketmeyi de unutmuyoruz. Ha, az daha unutuyordum. Protein bombası olan yumurta da var tabii ki. Bak, ben yumurta sayesinde bu kadar güçlüyüm ve sen beni hasta edemiyorsun. Aa, tabii bir de portakal var. C vitamini deposu, mandalina, elma, bütün meyveler bizim dostumuz. Aa, tabii ki sütü de unutmuyorum. En önemlisi yoğurdun, peynirin ham maddesi. İnek, keçi ve koyuna teşekkürler. Oo, çok sinir bozucu bir durum bu. Çok sinir bozucu. <laughs> Gördün mü? Gördün mü Hasan? Ne kadar da sinirlendi. Bizi hasta edemeyeceğini anladı tabii ki. Neden? Çünkü biz evde duruyoruz. Evet Ayşe'cim, haklısın. Evden dışarıya çıkmıyoruz. Kalabalık ortamlara girmiyoruz. Evde duruyoruz.